Merhaba değerli takipçilerim. Rize Artvin Havalimanı'ndan herkese günaydın. Çayın başkenti Rize Havalimanı Kulesi'nin çay bardağı şeklinde olması çok güzel düşünülmüş. Rize Artvin Havalimanı Türkiye'de denizde dolgu yapılarak inşa edilmiş ikinci havalimanı. Şu an denizin üzerindeyiz. Birincisi Ordu Giresun. Bugün 11 Ağustos Perşembe, Türkiye'nin en genç, en yeni havalimanındayız. İlk uçuş 14 Mayıs'ta gerçekleştirilmiş. Yani 3 gün sonra daha 3 ayını dolduracak yepyeni bir havalimanı. Ve bu havalimanında Çay Müzesi varmış. Sizler için o müzeyi de ziyaret edeceğiz. Çayın başkenti Rize Havalimanı'nın mimarisi de şehre uygun, şehrin dokusuna uygun ve biz yolculara çayı tanıtan bir müze var. Çayın tarihi M.Ö. 2737'den itibaren bu müzede anlatılmaya başlanmış. 1923'te ilk çay fidanlığı Türkiye'de kurulmuş ve çay tohumları Rize'ye ulaşmış. Ve biz müzeyi gezmeye devam ediyoruz. Gene burada bir çay bardağı bizi bekliyor. Demli mısralar, çay kokan satırlar. Burada da şairlerimizin dizelerinden örnekler var. Burada da çayın yolculuğunu anlatan bir simülasyon evi. Çaykur'un ürünleri standlarda ve sandıkta. Burada fotoğraflar, gene Çaykur ürünleri. Bu sandalyeleri çekmeden yapamazdım. Çay bardağı şeklinde çok güzel düşünülmüş böyle bir kafe. Çay içmek isteyenlere duyurulur. Benim gibi bir çay tiryakisi için böyle bir havalimanını gezmek çok güzel. Herkese tavsiye ederim.